Tımarını alırım elinden, toprağını alırım. Açlıkla terbiye ediyor. Yetmediği yerlerde işte Kanuni döneminden itibaren, e çünkü şeyi görüyorlar, ya bunlar çok iyi takiye yapıyorlar, saklanıyorlar falan. E, gidiyor işte taşraya sürekli şeyler gidiyor, e, fermanlar gidiyor. Diyor bundan sonra diyor imamlara şuna buna cuma namazlarına katılmayanları takip edeceksiniz. Namaz kılmayanları, şey yapmayanları falan takip edeceksiniz. Oradaki dert hani Sünni olup da namaz kılmayan değil. Yani Kızılbaş olup da hani buraya girmeyen, yani bir, bir şüphe oluşturmaya, bir şey yakalamaya çalışıyor. E bunları yapıyorlar. E, şiddeti de uyguluyorlar efendime söyleyeyim. E, tabii e, bu Alevilerin hem kendi içerisindeki yerleş, yani yerleşim alanlarında hani hep anlatılan bir şey ya işte dağlara sığındık, coğrafyanın şurasına. Ya bu bize bir istatistik veriyor falan böyle. E, endogami denilen bir şeyi getiriyor. Zaten gelenek bunu e, bu kendi bu metinlerinde şey yapmış. Yani grup dışı evlilikler almakta vermekte yasak. Zaten Aleviliğin kendi metinlerinde de bu net. Ve bir korunaklı bir saha oluşturuyorlar kendisine. İşte pirleri, dedeleri önemli bir e, zümre haline geliyorlar. Ve bu hikaye şeye kadar devam ediyor. Abdülhamit yani on dokuzuncu yüzyıla kadar devam ediyor. Şiddet ve dışlama. Fakat on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı Devleti açısından farklı bir yüzyıl. Çünkü Osmanlı modernleşmesini başlattığımız bir dönem. Osmanlı sadece kendi iç siyasetiyle değil, aynı zamanda dış siyaset, dış aktörlerin de ön plana geldiği bir dönem. Ee, bin sekiz yüz yirmilerden itibaren Osmanlı topraklarına bu başını Amerikalı misyonerlerin çektiği bir misyoner tabakası geliyor sürekli. Bunlar gelmeye başlıyorlar. Tabii o erken dönem işte Mahmut'tur, Abdülmecit'tir, Abdülaziz'dir. Bunlar çok böyle şeyi almıyorlar. Bu misyonerlerin çalışmalarını e, Abdülhamit kadar çok dikkate almıyorlar. Çünkü bu misyonerlerin de en baştaki amaçları Osmanlı topraklarındaki Katolikleri, Gregoryenleri, Ortodoksları, yani Hristiyan olan diğer mezhepten insanları Protestan yapmak. Fakat bin sekiz yüz ellilerden itibaren bu Maraş hattından başlayıp Maraş, Sivas ve Dersim hattında bunlar şey kendi yazdıkları şeylerde diyorlar ki ya burada çok ilginç bir topluluğa denk gelmeye başladık. Bunlar kendisine Kuzelbaş diyorlar falan diyor. İşte bunlar diyor Ramazan yok. Yani bunlar diyor normal diyor Müslümanlara benzemiyorlar. Yani Müslüman diyorlar. Türklere ya da Müslümanlara benzemiyorlar. E bunlar diyor muhtemelen diyor pagan Ermeni olabilirler ya da pagan Hristiyan olabilirler. Çünkü bunlarda da on iki imam var. Bizde on iki havari var. Bizim İsa'yı sevdiğimiz gibi bunlar da e, Ali'yi seviyorlar falan. Yani bu, bu çalışmalar başlayınca, özellikle de Abdülhamit döneminde hızlanmaya başlayınca Abdülhamit zaten efhamlı, korkuları olan bir padişah. Ve tabii ki bin sekiz yüz doksanlı yıllarda da Ermeniler işte sözüm ona bağımsız bir devlet kuracaklar. O, o da Abdülhamit'i korkutuyor. Ve burada Kızılbaşları ilgilendiren şey ne? Taşra'dan sürekli raporlar geliyor. İşte bu Ermeniler ile Kızılbaşlar arasındaki fark soğan zarı kadardır. Bunlar işte ihtilal yapacaklar Ermeniler, Kızılbaşlar bunlara destek veriyorlar. Yani yine bir terör söylemi, yine ortada tırnak içinde teröristler var, yine işte Kızılbaşlar onlara destek veriyorlar falan. Bunun üzerinden böyle Abdülhamit'in algısına oynayan çok böyle büyük büyük paşalar vardır. Ta Dahiliye Paşası, Dahiliye Nazırı olan Meh, Meh, Mahmut, Mehmet Memduh Paşa. Ee, korkuyor Abdülhamit. İşte diyor bunlar diyor çocuklarını onların okullarına yolluyorlar falan böyle. Ve Osmanlı Devleti'nin o imparatorluk hikayesinde artık farklı bir aksa doğru girmeye başlıyoruz Kızılbaşlara dair. E ne yapacağız bunları? Bunları diyor temdin, tasihi itikat, İzale-i vahşet. Bunlar diyor vahşidir. İşte o Dersim, Sivas o bölgedekilerden bahsederken bunların inançlarını düzelteceğiz. Ama diyor e, bunlar bunların büyükleri, yani belgelerin tabiriyle söyleyelim, e, örümcek kafalıdır. E, hiçbir şekilde değiştirilmezler. Sebük mağzandır diyor. Yani hakaret ediyorlar. Bizim diyor bunların çocuklarını diyor alıp yetiştirmemiz lazım. Çocuklarını. Ne yapacağız? İşte Sıbyan mektepleri açacağız. Leyli Sıbyan mektepleri, yatılı. Bu çocukları getireceğiz. Buralarda eğitim vereceğiz bu çocuklara. Bunlar küçüktür diyor. Bunların beyinlerini, ben belgelerden konuşuyorum, sadece mealen anlatıyorum. Bu, biz bunların beyinlerini çok şey, rahat bir şekilde tahsisi akaide tabi tutarak ehli sünnet ve cemaati direktifleri ve doğrultusunda düzeltebiliriz. E peki başka ne yapmalıyız? Bunların diyor köylerine diyor camiler açacağız, mescitler açacağız.
Tanıdık geliyor değil mi? Yani işte Cumhuriyet döneminde de aynı. on iki Eylül'de falan. Başka ne yapacağız? E diyor, bir de diyor gezici misyonerler yollayacağız diyor. Bunlar diyor gidecekler. Dakikalarım bitiyor herhalde Abbas abi. Toparlayacağım. Gezici misyonerler yollayacağız. Sünni, Nakşibendi e, misyonerler yollayacağız. Onlar diyor bunların içerisinde böyle gizlice, sanki hiç devlet bunları yollamamışçasına gizlice gidecekler. Böyle irşat faaliyetleri yürütecekler. Ehli sünnet yani. Asimile edeceksin falan böyle. E, bu, bu, bunları düşünüyor falan böyle. Ve başka ne yapacağız? Bunların diyor bu dede dedikleri var diyor bunların. Dede, pir dedikleri işte. Çorum'dan bahsederken dede diyor, Dersim'den, Sivas'tan bahsederken pir diyor. Bunları diyor süreceğiz. Bunlar diyor zaten bütün bu cemaati yoldan çıkartanlar, yani baş bunlar, bunları süreceğiz. Ve bu siyaset Osmanlı ekonomisi açısından da, çünkü okullar açılıyor, efendime söyleyelim buna bir kalem, bir mali kalem falan harcanıyor. Uzun bir süre devam ediyor ve en nihayetinde tabi bu şiddetin bittiği anlamına gelmiyor. Şiddet dediğim gibi yani bin sekiz yüz doksan altıda gidip Dumuklu'da yüzlerce insanı öldürecek kadar, yani o hakikatçi ekole mensup insanı öldürecek kadar da gözü dönmüş yani. Ve en nihayetinde yirminci yüzyılın başına kadar bu siyaset devam ediyor. Bu siyaset devam ediyor ve e, peki şey ne oldu? Hani bunu yaptı, yaptı, yaptı. Bunun girdisi neydi, çıktısı neydi? En sonunda bir yanılmıyorsam yüzbaşı ya da Hamidiye yüzbaşısı ya da paşası bir rapor yazıyor. Lahiya diyoruz ona. Diyor ki vallahi diyor biz diyor bu camilere açtık diyor. Minarelerini diyor leylekler yuva yaptı. İçini de diyor ahır yaptılar diyor. Samanlı falan koyuyorlar diyor. Yani bizim bu siyasetimiz çok da başarılı olmadı. Bu tahsil, itikat, inancı düzeltme falan bunlar düzelmez falan. Ve bu siyaset o anlamda başarılı olmuyor. Şüphesiz ki onun içerisinde hani daha böyle küçük kalan, kıyıda köşede kalan, işte diyelim ki misal, örnek işte Isparta'da kalmış bir Kızılbaş cemaati. Her tarafı kuşatılmış. Belki de onlara yönelik kısmi anlamda bir başarı sağlanmış olabilir. Ama bütün bu siyasete baktığımız zaman, yani bir elli yıllık bir siyasetten bahsediyoruz. Kuvvetle muhtemel hani şiddete maruz kalmamak için, baskıya maruz kalmamak için Namaz kılmaya başlayan insanlar olabilir. Bu çok olası bir şey. Ya da oruç tutan, hani Ramazan orucunu tutan insanlar olabilir. Yani bu yüz elli yıl öncesindeki bir hikayeden bahsediyoruz. Yani Çorum katliamında bile benim dinlediğim tanıklıklarda bu, bu tür bu tür şeyler yaşanmış yani. İnsanlar can korkusundan, hani takiye demek istemiyorum, ne denilebilir ona, ama insanlar bunu yapma gerekliliği hissedebilirler falan. Ama diğer taraftan bugün aslında, bugüne baktığımız zaman benim aslında en önemli gördüğüm şey bugün. Ee, siyaset yapabilirsiniz. Bir, siyasete dair birçok tartışmaya dahil olabilirsiniz. Ama e, korunma güdüsüyle kendinizi farklı da gösterebilirsiniz. Ama bugün şunu düşünüyorum. Tıpkı hani o yüz elli yılı öncesindeki bunların çocuklarını alıp yetiştireceğiz. Bunların çocuklarını tırnak içerisinde işte asimile edeceğiz, tasihi itikata tabi tutacağız diyen zihniyetin aslında bugün de bütün kodlarıyla devam ettiğini söyleyebiliriz. Bugün değiştirmek istedikleri şey...
Toparlayalım. Toparlayalım artık.
Efendim?
Toparlayalım.
Tabii ki. Bugün aslında istenen şey belirli bir yaş grubunu değiştirmek değil bence. Daha alttan gelen bir kuşağı elinden o kültürünü ya da inancını böyle kaydırıp, ya işte burada bakın işte cenazede böyle bir namaz şekli üretildi. Varmış işte yüz yıl sonra gelen işte tarihçi ya da sosyolog bunu kaydederse yüz yıl sonra gelen kişi okuduğu zaman ya varmış ya böyle bir şey. Alevilikte böyle bir şey yapılıyormuş demek ki varmış. Yoktur diyene şey yapamazsınız, <laughs> ikna edemezsiniz. Teşekkür ediyorum, sağ olasınız.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Konu çok güzel, gayet akıcı ama sürem kısıtlı. O yüzden uyarı da alıyorum daha konuya başlamadan evvel. Biraz erken bitirin diyen sayın yöneticilerim var karşıda. Evet, mümkün olduğunca kısa kısa değinecekler ama konu son derece önemli ve bilimsel bir çalışmanın ürünleri ortaya konulduğunda artık sizlerin de sabırlarınızı diliyorum. E, alanda uzun süre çalışmış, derlemeler yapmış ve halen akademik çalışmalarını sürdüren Gani Hocam alandaki çalışmalarla ilgili bizi bilgilendirecek, örnekler verecek. E, Pir Baba'dan sonra da zaman kalırsa en az birkaç candan soru almalıyız. Çünkü çok fazla zaman yok ama soru almadığımızda da konuşup kaçıyorsunuz diyorlar. Biraz evvel biri geldi, peşinden söyledi bana, en azından birkaç kişiden de olsa bir soru almalısınız dedi. Fırsat bulursak onu da alacağız. Sabırlarınız için teşekkür ediyorum. Buyurun hocam.
Evet. Sevgili dostlar, Hünkârın manevi huzurunda hepinizi aşk muhabbetle selamlıyorum. Günleriniz sağlıklı ve güzel olsun aşk. Evet, sevgili Yalçın Hocam'ın anlattığı, haklarında fetvalar verilen, asılan, kesilen, yakılan, katledilen bu topluluk kimdi? Niyeydi yani bunlar hakkında özellikle bu kadar zulüm varsa? Naçizane kısaca şöyle toparlamaya çalıştım. Evet, bunlar kim? Aleviler. Alevilik, aklı ve bilimi kendine rehber edinen, doğadaki ve doğayı can olarak gören, bütün canlıları can olarak gören, varlığın birliğine inanıp kendine özgü dili, sanatı, edebiyatı,